Ben Sevinç Aliyeva, Azerbaycan'dan geldim. sekiz senedir Ebru ile meşgulüm, Ebru sanatçısıyım. Ve bu sanatın tarihini öğrendikten sonra bana daha yakın geldiği için bu sanata yönelmeyi düşündüm. Ebru sanatı sekiz dokuzuncu asırlarda Buhara şehrinde yaranıp ve öyle bir ihtimaller var. Daha sonra on bir on ikinci asırlarda Güney Azerbaycan'da yaşamış Tebriz'de. İran'dan gelme sanat diyorlar ama bununla Farslar, Farslar meşgul olmamış. Bir tek Türk sanatı olarak tanınmış. Türk halkları onu yaşatmış, yaratmış ve Tebriz hattatları en mükemmel hattatlar olarak bu sanat da hattatlıkta yaranan bir sanat ve bu sanatı işte Türk halkları yaşatarak Tebriz'den de İran'dan değil Tebriz'den gelme bir sanat olarak Osmanlı Türkiye'sinde altı asra yakındır artık Türkler bu sanatı yaşatıyor ve bütün dünya bunu Türk sanatı olarak tanıyor. Ve bir Türk sanatı olarak altı, altı asırdır Osmanlı Türkleri bu sanatı yaşatmasaydılar bu sanat tamamen yani yeryüzünden silinebilirdi. Sayelerinde zaten bu sanat yaşıyor. Ben de bu sanatın bir zerreciği olarak ben de yaşatmaya çalışıyorum Azerbaycan'da. Bu sanatta kullanılan her bir şey doğal. Görebildiğiniz boyaların hepsi doğal ve malzemeler doğal. Kendisi de tek canlı bir sanat. Yani başka yüzeyler üzerinde, seramik üzerinde, ahşap üzerinde, kağıt üzerinde siz çalışırken yani onlar cansız ama bir tek Ebru sanatı canlı. Su, çünkü suyun yaddaşı da var, hafızası yani diyorlar var. Bir de su sizi hisseder. Böyle bir denem var. Siz işte boyanı damlatırken siz değil de aslında su karar verir onun ne kadar açılmasına, bir de en önce Allah. Yani ruha en yakın sanat. Önce Allah, sonra su. Siz de o ikisinin arasında sadece bir vasıtaçısınız. Onu yaratmaya çalışıyorsunuz. Ve bir tek siz değil, işte su da orada onu sizinle beraber yaratır.
Ve Ebru sanatını asla demezler ben çektim, ben yarattım. İşte yapmaya çalıştım, yardımcı oldum yani suya bunu yapmaya. İşte ben de bunu becerebildiğim, bacardımsa bizde derler. Yani yapabildiysen çok mutluyum. İşte bir sanatçı olarak da daveti aldım. Adıyaman'a geldim. Burada da inşallah bu sanatı doğru dürüst təqdim edə bilərəm.
J. J.